İki kere izledim, iki kere de aynı şekilde izledim.
Oturmakta çok midem kalkmıştı benim ya.
Dur lan. Geçtim direkt çıkıyor.
Ya ben biraz bekledim mi? Oturmak.
O ses bile korkutucu yani.
Evet.
Bunda nasıl yürüyoruz abi?
Başlıyoruz. Bak şuradan yürüyoruz. Aynen. Nereden yürüdüğünü gördün mü?
Kapı açıldı şu an.
Şuradan yürüyorsun. Bak. Şuradan. Şuradan yürüyorsun, tamam.
Berkay kanka tut da sen beni, ne olur ne olmaz.
Tamam, ben yanındayım. Bir montu da çıkarım.
Daha başladı mı ki? Başlamadı.
Şu an başladı galiba.
Portaladaki kapıdan geç. Oy mideme buldum.
Moruk başlıyor bak ha.
Tamam, ben yanındayım.
%90 oldu söyleyeyim.
Tamam, ben yanındayım, sıkıntı yok. Loading oldu mu?
Aynen şu an %90, 95.
Oğlum benim de kameraman olarak gel.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bu elini indir kanka.
Bunu mu?
Yani o etraf nasıl, güzel değil mi? Oğlum yukarılara falan bak, sağına soluna bak. Kargayı gördün mü? Kargayı geçtin mi sen?
Geçtim. Ne kargası oğlum?
Ha. Yerde kargayla fare vardı. Yavaş git ya. O kadar hızlı gitmene gerek yok.
Aynen.
Çıkarma. <laughs> Çıkarma.
<laughs>
Ya, yarasalar geçti, bir şey yok.
Korktu mu lan?
Korktu.
Erkek adam korkar mı lan?
Abi deme öyle. Erkek adam buraya girer mi bu?
Lan ben yanındayım ha. Elini uzattığımda oradayım. Yarasa geçti. Yarasa geçti. Sıkıntı yok. Evet.
Geri çıkamıyoruz değil mi?
Geri çıkamıyor. Kapılar kapanıyor. Bize de anlat.
Gittiğin yerleri bize anlat.
Aynen, bize de anlat.
Abi şu an bir yere giriyorum.
Abi de ezberlesin maksat. Abi sen niye izlemiyorsun bunu?
Hı?
Sen niye izlemiyorsun?
Merdivenden iniyorum şu an.
İyi.
Oğlum eğilmene gerek yok o kadar lan.
Şu an 4 tane kapı var.
İstediğin birinden gir.
İstediğim birinden.
Aynen.
Hani. Benden gir. Aç. Abi yapmayın bunu. İş ciddi yani. Şaka gibi bir şey yok şu an lütfen.
Aha.
Kapı açıldı abi.
Tamam, gir kapıdan kanka. Girmezsen bitmez o.
Kapının sesi bile korkutucu yani, sen düşün.
Ha, burada şimdi bir şey yok. Çıkamıyorum bir yere.
Merdivenden in.
Mum mu yandı? Ne oldu?
Masada bir şey var.
Bebek var.
Git masaya doğru.
Okuyayım mı onu?
Oku.
Cadı da tahtası var, onu oku.
Sandalye havaya kalkıyor.
Tamam.
Geri dur biraz, sandalyeden kafana al. Gelmez.
Masada bir şey hareket etti ama.
Ne yazıyor?
İngilizcem yok moruk.
Run yazıyor, koş diyor.
Abi masadan bir şey kalktı.
Ne oldu lan?
Karanlık şu an. Aha sandalye kayıp.
Ben de izleyeceğim ama ben şuraya geçip izleyeceğim.
Sandalye yok şu an.
İşte. Yediği yere kadar.
Bir kapı açıldı.
Hadi bakalım.
Okan. Ben şurada izleyeceğim.
Arkadaki kapı açıldı. Gideyim mi?
Git git.
Git git.
Kapı açılırsa git.
Açılan her kapıdan gireceksin.
Açılan kapıdan git. Ben tutacağım seni, merak etme, bir şey yok. Neler var? Bebeğe geldim. Yatağı görüyor musun?
Yatak yok şu an. Bir kırmızı bir bidon var karşımda. Bir odadayım. Abi bir düğmeye bastım ama. Abi bana şu an diyor ki evet hayır bir şeyler var ama.
Hayır'a gel.
Aynı düğmeye basıyorum.
Yok, oraya basma. Hayır'a gel.
Bastım abi. Ha tamam geldi.
Geri... Heh.
Şu an bir odada gidiyorum. Tablolar falan var.
Tablolar.
Resim tablosu işte moruk.
Kutu falan yok mu hiç?
Şu an aha bir kapı var.
Git.
Kapalıdır o. Kapalıdır. Kapı açılma sesi gelmedi.
İçeri gireyim mi buradan?
Gir.
Oo abi buradan. Moruk bebek var burada bir tane.
Tamam, bebeği izle.
Aynen. Bebek yok.
Tamam. Fenerin açıldı mı?
Açıldı şu an.
Tamam, devam et.
Kapı açıldı bir yerde.
İlerle. Sesine doğru git.
Gideyim.
Git, sesine doğru git. Seni çağırıyor şu an. Ya orada ben varım, evet.
Moruk bu odaya girmeyeyim ben. Gireyim mi?
O odaya gir. Bir şey demedi. TV izledi. İlerle.
Nereden gideyim?
Nerede? Ne var etrafında?
Moruk bir şey, yatakta bir şey var.
Tamam.
Abi bunu çıkarsak olmaz mı?
Aa, hayır, hayır.
Hayır çıkarma. Yatakta ne var?
Abi yatakta bir şey var, kanlı manlı.
Tamam çıkarma. Kanlı manlı bir tane ceset var orada.
Moruk bir şey çıkacak burada.
Yok çıkmayacak orada.
Yok, dön arkanı devam et. Çık kapıdan.
Dön arkanı, kapıdan çık.
Kapı yok. Aha.
Git kapıdan.
Ananı sikeyim, bir şey var. Moruk kapıdan geçilmiyor.
Nasıl geçtin? Başka bir kapıya git.
Abi oradakine gitmeyeyim ben be.
Git git.
Moruk buradan devam edilmez bak diyorum sana.
Edilir edilir. Ben sonuna kadar gittim, sen de.
Yatağa bakayım mı?
Bak yatağa, yatakta ne var? Ceset var değil mi?
Kanka bir şey var. Sarılı kanman var.
Tamam.
Şurada kapı var bir tane.
Tamam kapıya git.
Kapı açıldı, çık oradan.
Git.
Açılan kapıya git.
Berkay bir şey çıkınca söyle de bari amına.
Tamam bir şey.
Ananı avradını.
Çıkarma çıkarma çıkarma.
Çıkarma, devam et sonuna kadar.
Çıkarma, devam et, sonuna kadar git.
Kaç dakikası kaldı bunun?
Var da piyanoya falan daha gelmedi.
Daha ben de izleyeceğim.
Kapı falan var da piyano. Oo daha çok var.
Murat abi devam et istiyorsan sen buradan.
Bugün söverim lan, ben Semra gibi söverim.
Tamam abi şurada bir yerde izleriz.
Ben oraya geçeyim o zaman.
Neler var?
İki yatak var, iki yatak var.
Karanlık olan bir yer olmaz.
Mavi bir koltuk var,
O da.
Tamam tamam.
yeşilimsi.
Video mu çekeceksin? İnternet atacağım.
Kapı var mı?
Kapı var mı? Kapı var mı?
Sakın abi.
Kapı var, kapalı.
Ne olacaktı?
Kapıya doğru gel. Gel kapıya doğru.
Benim sayfamı herkes takip etmiyor. Sadece bu tarz şeyi takip edenler var.
Abi.
Korkma, o kadar bir şey yok. Kapı açıldı.
Beni videoya çekme.
Zaten bitiyor şarjı.
Bak bu bebe bir daha çıkacak ha.
Bebeği görüyor musun? Tamam. Sağına soluna bak, oralarda da çıkacak.
Söylüyor bir de.
Görüyor musun şu an? Mutfağa geldi galiba.
Anam durdu.
Şimdi kafana piyano gelecek.
Abi şu an bir yazı mazı bir şey çıktı ama. Anam. Gitti abi şu an.
Yapısı aramam mı var?
Bir yazı var mı?
Şu an karanlık.
Tamam bekle.
Şarj gitti herhalde, bilmiyorum. Yok abi bir şey yok şu an.
Ses geliyor lan.
Vallahi yok. Gitti şu an karanlık.